Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun öncelikle. Evet, bu bana yılbaşında gelen hediye yeğenim almış. Osman Asaf. Bakalım ne çıkacak. Açmadım. Yani söylemişlerdi ama açmadım. Şimdi açıyorum. Evet. Kahve sunum seti almış bana sağ olsun. Canım yeğenim. Bakalım nasıl arkadaşlar beraberce. İçine kahve de bırakmış. Türk kahvesi. Bir de çikolata bırakmış. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir sunum seti. Ben kahve çok sevdiğim için bunu düşünüp almış. Şimdi ben de kahvemizi yapıyorum. Bir kendime yapmadığım için şu anda 3-4 fincan kahve yapacağım. Evet. Diğer kahveyi daha sonra içerim. Şimdi Türk kahvesi yapayım arkadaşlar. O da Türk kahvesi ama onu da sonra içerim tabii ki. Yetersiz olduğu için kendi evimde olan kahveyi kullandım. Şöyle kahvemizi aldık. Fincan başı bir tatlı kaşığı arkadaşlar. İyicene karıştırdım. Ocağımıza aldık. Şimdi kahvemiz için çikolatalarımızı, sunumumuzu hazırlıyoruz. Kahvenin yanında biliyorsunuz arkadaşlar çikolata, lokum, kurabiye türü ben çok seviyorum.
Yani yanında bunları da sunarsak daha güzel olur. Evet, bu çikolatayı da çok seviyorum arkadaşlar. Kahvemiz pişti. Tam kaynatmıyoruz, taşar. Öncelikle köpüğünün üzerinden alıyoruz fincanlarımıza. Daha önce de Türk kahvesi yapmışım arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Güzel bir fincan takımım var. Şu anda onlar pakette. Yani çıkarmadım taşındığım zaman. Artık kullandıklarımı kullandım bugün. Şöyle kahvemizi aldık. Sunumumuzu yaptık. Çok güzel oldu. Tekrar Osman'ıma çok teşekkür ediyorum. Rabbim güzel, hayırlı ömürler versin. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.